Villa Liam, Kalkan'ın muhteşem deniz manzarasını gözler önüne seren eşsiz bir konuma sahiptir. 5 odalı 10 kişilik konaklama kapasiteli villa, kalabalık tatil grupları için ideal tercihlerden biridir. Hem lüks villa imkanlarına sahip olmasıyla hem geniş bir bahçe, havuz ve diğer kullanım alanları mevcut olmasıyla hem de denize yakınlığı ile her açıdan mükemmel bir tercihtir. Sonsuzluk havuzlu villa, manzaraya karşı harika bir yüzme keyfi sunmaktadır. Bahçe mobilyalarında dinlenebilir, hamakta güneşlenebilir, rahat şezlonglarda uyuyabilirsiniz. Minimal, göz yormayan, sade bir iç dekorasyon anlayışına sahiptir. Tam donanımlı, modern ve kullanışlı bir mutfağı bulunmaktadır. Bu mutfakta lezzetli yemekleri hazırlamanın daha önce hiç bu kadar keyifli olmadığını fark edebilirsiniz.